Arkadaşlar Xmax'inizde sonradan taktığınız yani çanta ilerlerken boşluk yapıyorsa, yani tak tuk yapıyorsa kırtasiyeden böyle keçeler alın. Veya şöyle yuvarlak keçeler oluyor. Ondan bulamadım ben. Şöyle düz keçe aldım. üç tane. Şimdi bunları üstüne yapıştıracağım. Ee, sarsıntıyı çözecek umarım. Şöyle bir sistem yaptım. Kaydırmasın diye üç kat. Bir de yanlamasına attım pembeyi. Üstüne de bant attım. Şimdi tutacak. Arkadaşlar. Görün görün. Şöyle sarsıntı minimuma düştü. Yani daha çok sallanıyordu. Şimdi böyle bu normal bir sallantı. Şu kilit yerlerine de attım. Bu hani sepetin buralara oturuyor ya karşılıklı. Daha iyi oldu. Şimdi siz de yapacaksanız şöyle keçilerden alıp yapışkanlı yapabilirsiniz.